Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere harika bir yıldızname falıyla geldim siz değerli izleyenlerim. Şimdiden yorum yapan, beğeni atan herkese çok teşekkür ederim. Alın, kabul edin beğendiğiniz her cümleyi. Çünkü olumlu ve olumsuz bir şekilde duru görü hislerimle yıldıznamemizden yola çıkarak sizlere güzel bir şekilde yorumlamalar yapacağım. Genel bir yıldızname olacak. Kişiye özel değil. Bu arada videomu sonuna kadar izleyin ki sizlere böyle ışık tutacak yorumlamalarıma denk geleceksiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, neyse haliniz o çıksın falınız, enerjiniz enerjim olsun, enerjim de enerjiniz olsun. Zamansız zamana karşı yapılan, bakılan bir bakımdır bu. Lütfen ama lütfen bunu baz alarak dinleyin. Özellikle siz değerli izleyenlerim, bunu belirtmek istedim. İlişkinizi düzeltmek için çabalarınız var. O kadar çok çıkmazın içindesiniz ki bu ilişki konusunda büyük bir çıkmazın içine girmişsiniz. İlişkinize hep böyle dış etkenler olmuş, olmaması için çabalayan, laf söyleyen, araya giren, engeller, blokajlar koyanlar olmuş. Kötü etkilerin üzerinizde etkisi çok fazla olmuş. Sürekli uğraşan birisi var. Hiçbir şekilde böyle mutluyum dediğiniz an o mutluluktan eser kalmıyor. Seviniyorsunuz, yemeğe çıkıyorsunuz ama yemeğinizin sonu hüsran. Evinize yeni bir eşya alıyorsunuz ama o eşyanın bile muradını görememişsiniz arkadaşlar. Yolunuz açık. Aslında siz her şeyin en iyisini, en güzelini hak ederken size hep yolunuza engeller koyan kişiler olmuş. Kardeşinize kadar, yakın akrabanıza kadar böyle bildiğiniz o kadar çok isim var ki saysanız böyle düşündüğünüzde ya ben ne kadar çok herkese iyi niyetle yaklaşırken bunlar bana neden böyle hep kötü yanaşmış diye kendinizi kahrettiğiniz durumlar olmuş. Kendinizi bu kişilerden elinizden geldiği kadar uzak tutacaksınız. Mesafeler koyacaksınız. Gönül kırıklığınız var. İçinizden bazen bu kişilere selam bile vermek gelmiyor ama nedense aynı ortamlarda bulunduğunuz için, aynı ortak arkadaşlarınız olduğu için mecbur şekilde selam aldı verdiler olmuş. Eskisi kadar samimi değilsiniz ama çok da böyle uzakta kalamıyorsunuz. Özellikle bir konuda anlaşamadığınız bir arkadaşınız var. Bu konudaki durum sizin için aslında sizin haklı durumdayken sizi haksız konuma düşürebilir. Çok fazla telefon irtibatında bulunmanız, çok fazla düşüncelerinizi söylemeniz, çok fazla böyle konunun üzerine gitmeniz sizi aslında haklıyken haksız konuma düşürecek. Bu konuda biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Bu arada ilişkinizi düzeltmek için arkadaşlar aklınızdaki kişi olabilir, eşiniz olabilir ya da böyle çok sevdiğiniz arkadaşınız olabilir. Şu an onun sizinle görüşmemesi sizi üzüyor olabilir. İş arkadaşınızla ilgili probleminiz olabilir, üstünüzle ilgili probleminiz olabilir. Bunlarla aranızdaki muhabbeti düzeltmek için, sıkıntıyı kaldırmak için arkadaşlar siz muhakkak ki vardır. Onun resminin üzerine Duhan suresinin 25. ayetini 50 defa okumanız yeterli. Ardından da 1000 defa Ya Vedud esmasını çekerseniz göreceksiniz ki arkadaşlığınız, dostluğunuz, ilişkiniz eskisi kadar güzel olacak. Özellikle birine böyle bir kefil olma durumu olmuş. Ya bir işe girmesi için, ya böyle bir para girdi çıktı, ya da böyle bir borç da vermiş olabilirsiniz. Ama bu işlemde kötü olan nedense siz olmuşsunuz. Verdiğiniz parayı alamıyorsunuz ya da böyle çerez parası gibi gıdım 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 dilenciye sadaka verir gibi veriyor. Ya da işte böyle kefil olmuşsunuzdur, işe girmesi için çabalamışsınızdır, size nankörlükle böyle bir teşekkür etmiştir. Ya da sizi böyle karşı tarafa mahcup bir şekilde bırakmış da olabilir. Böyle bir durum yaşamışsınız arkadaşlar. A, L, İ harfi olan ya da bu harflerle ilgili bir bağlantınız varsa arkadaşlar bu harflerden bir haber bekliyorsunuz ya da bu harflere bir haber gelecek arkadaşlar. Biraz böyle ben bugünkü bu bakımımızda sıkıntılar hissettim. Problemlerin olduğunu hissettim. Sürekli böyle el açıp dua ediyorsunuz. Araması için, gelmesi için, dönmesi için işle ilgili beklentileriniz var. Bununla ilgili böyle aslında yapılması gereken tılsımlarımız var. Olmazsa şimdi hazırda böyle gelmişken ben de bunu söyleyeyim. Sizi aramasını istiyorsanız, aranızda böyle bir iletişim eksikliği varsa ikinizin resminin üzerine böyle 2 adet pembe gül yaprağı koyun. 750 defa arkadaşlar Estevdiukumulazim ve tedu vedauhu okuyun. Okuma bitince iki gül yaprağını böyle üst üste koyup bir ağacın dibine gömün. Emin olun ki böyle araması an meselesi olacak. Bunun için de ayrı bir video çekeceğim. <clears throat> Uygulamasını isim olarak da dualarını böyle yazacağım. Eğer böyle onda ulaşmak istiyorsanız kanalıma takipte kalın siz değerli izleyenlerim. İş alanında böyle kısmet açıklığı istiyorsunuz. İşlerinizde bir tıkanıklık var. Kısmet açıklığı için dünkü videomda arkadaşlar belirtmiştim. O uygulamayı yaparsanız kısmetleriniz açılacak. Ama abla biz o videoyu kaçırdık ya da ben yeni geldim kanalınıza, ilk defa dinliyorum derseniz arkadaşlar bir avuç temiz toprağa Tevbe suresi 128 ve 129 adetlerini 7'şer defa okuyun. Bu toprağı iş yeri, ofis, dükkan ya da satılamayan bir yer varsa satışı ile ilgili yere dökün. Emin olun ki çok güzel sonuçlar alacaksınız. Bir görüşme yapacaksınız, bir telefon görüşmesi ama telefonun karşısında muhatap olarak görüşmek istediğiniz kişiyi bulamayacaksınız. Bu sizinle kan bağı olan birisi. Anne, baba, kardeş, evlat olabilir arkadaşlar. Özlemini çekiyorsunuz, sesini özlemişsiniz, görüntüsünü özlemişsiniz ama hiçbir şekilde ne o sizin yakınınızdan geçiyor ne siz ona ulaşabiliyorsunuz. Hiç yoktan bir sebepten bir görüşme engeli girmiş siz değerli izleyenlerim. Her alanda böyle ilgi görmek istiyorsunuz, aranan bir kişi olmak istiyorsunuz, sayılan, sevilen, önemsenen bir kişi olmak istiyorsunuz. Avuç içine arkadaşlar özellikle böyle selamun kavlen min Rabbin vemtazül yevme eyyühel mücrimünü okuyun arkadaşlar. 7 kere okuyun. Derin nefes alıp verin. 7 kere böyle ellerinizi yüzünüze sürün, kalbinize koyup evden çıkın. Bu duruma da 21 gün devam edin. Görün bakın her alanda ilgi görmek ve aranan bir kişi olmak için size faydalı bir tılsım olacak arkadaşlar. Bu arada böyle ablam sürekli mal mülkle ilgili sıkıntılarım var, problemlerim var. Mal mülk sahibi olmak için, bolluğumu arttırmak için ne yapabilirim diye soruyorsunuz. Şimdi siz değerli izleyenlerim 41 defa Maide suresini 41 gece okuyun. Bana dua edeceksiniz. Bu dualarınızın arasında özellikle böyle şarjım uyarı veriyor. Özellikle böyle mal, mülk ve bolluğunuzu arttırmak için Maide suresini okumanız sizin için yeterli olacak siz değerli izleyenlerim. 41 gece 41 defa unutmayın, gece okunacak bir dua bu. Bunu da belirtmek istiyorum. Kumral tenlerde bir bayan var, sürekli sizin hakkınızda konuşuyor ama yüzünüze gelince sessizliğe bürünüyor. Bu arada böyle 3 tane bayan var, hiçbir şekilde sizi sevmiyor, hiçbir şekilde sizi sevmeyecek.
Belki böyle menfaati işi düştüğü için merhabalaşıyor ama bu üç kişi hiçbir şekilde sizinle ilgili olumlu düşünmüyor. Hep böyle bir kuyruk acısı var. Hep böyle size yaşatmış olduğu kötülükler, gözyaşları var. Siz de bunları bir şekilde hep affettim diyorsunuz ama hep yaptıkları böyle sizi onlardan uzak tutmaya yetiyor. Özellikle böyle sıkıntı, problem ne varsa hayatınızda, evliliğinizde, işinizde bu üç bayanla bağlantılı görünüyor. Hiç beklemediğiniz, hiç ummadığınız bir kişiden birinin böyle eşini aldatma haberini ya duyacaksınız ya gözlerinizle yakalayacaksınız, inanamayacaksınız. Çünkü onların karı koca ilişkilerini bildiğiniz için ya kadın bunu yapamaz ya da ya adam bunu nasıl yapar, çok seviyorlardı onlar birbirlerini, kavuşmak için böyle çok çabaladılar diyeceksiniz. Bu bir yakın çevrenizden bir kişi. Şaşıracaksınız arkadaşlar bu habere. Özellikle bu aralar böyle şaşıracağınız iki haber daha var haneye gelecek. Bebek haberi bekleyen, bebek haberi isteyen izleyenlerim, özellikle eril izleyenlerimin bir tedavi olması gerekiyor. Dişillerde bir sıkıntı görünmüyor. Erillerin küçük bir operasyonla bebek sahibi olma yolları açık görünüyor arkadaşlar. 24 rakamımız çıkmış. 2 ve 4 güne bir bakın ya da 24'üne Mayıs'ın bir bakın. Sizin için güzel bir süreç başlayacak arkadaşlar. Hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın canlarım.